Merhabalar herkese. Üsküp günlüklerinde bugün özleyenler için Taşköprü'den geçelim ve bir çekim yapalım dedik. Türk Çarşısı'nın oradan giriş yapıyoruz. Köprüye doğru ilerliyoruz. Ee, Şubat ayında tabi buralar boş. Ama yazın çok dolu, bahardan itibaren çok dolu ve canlı oluyor. Gördüğünüz gibi maske kullanımı burada pek yok. Zaten pandeminin en yoğun olduğu zamanda da yoktu. Taşköprü'ye geldik. Ee, Vardar'ın debisi biraz yüksek. Tabii kar yağışlarının etkisi oldu. Kıştaki akışı çok güzel oluyor. Yazın e, biraz koku da oluşuyor. Artık eski tarihi köprülerden yürürken aklıma hep Drina Köprüsü geliyor. Ivo Andrić'in o güzel romanı geliyor. E, buralarda kimler geçti, ne hayatlar yaşandı, ne hikayeler vardır diye hep düşünüyorum. Ve Stonebridge yürüyüşümüz diğer taraftaki görüntülerimizle sona eriyor.